Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere Java dersimizde package yani paketler konusundan bahsedeceğim. Bu ne işimize yarıyor? Bundan bahsetmemiz gerekiyor. Bu şu işimize yarıyor aslında bizim. Bizim normalde projemizi oluştururken bir tane default package olarak Java bize bir klasör oluşturuyor. Ama mesela bizim burada şöyle bu küçük bir proje ve ders olarak hazırladığımız için dört beş tane class'ımız oluyor. Ama şöyle bir şey düşünün. Bunun içerisinde yüzlerce class veya da Java dosyası oluşturduğumuz zaman işte bu hangi dosyayı nerede buldu, olduğunu hatırlamamız zor veya da isminden dahi çıkartamayabiliriz. İşte bunları gruplandırma işlemine package diyor. Bunu nasıl yapıyoruz? İsterseniz source kısmına mouse'unuzun sağ tuşuna tıklayıp new deyip burada package diyebilirsiniz. Yani yeni bir paket oluşturabilirsiniz veya da şuradan da yine aynı şekilde oluşturabiliyorsunuz. Bu source kısmına geliyoruz. Buradan package dediğim zaman burada gördüğünüz gibi bizden isim istiyor. Burada girişin altına kendisi direkt bir paket oluşturuyor. Ama ben bunu istemiyorum. Buna diyorum ki örnek veriyorum. Dosya, hatta bunun ismi daha mantıklı olması için bilgi diye bir klasörün olmasını istiyorum. Finish dediğim zaman gördüğünüz gibi bir tane bilgi diye bir klasör oluşturdum. Bunun altından bir tane daha oluşturmak istiyorum. Bu da yine ileride kullanamayacağım bir şey olmasını istiyorum. Bunun için de veri tabanı diyorum. Yani bunun içerisinde veri tabanıyla alakalı dosyaları oluşturmak istediğim, yani klasörleri toplamak istediğimi söylüyorum. Şimdi buraya gelip mesela şu bilgi klasörümüzün içine mouse'unuzun sağ tuşuna tıklayıp buraya gelip bir tane class oluşturmasını istiyorum. Burada gördüğünüz gibi dosya olarak source'un altında bilgi diye bir paket olduğunu söylüyor ve bu paketin altına class'ımızın ismini yazmamız gerekiyor. Mesela e, ne yazalım buraya da bilgiler diye bir class ismi olmasını istiyorum. Çalıştığım zaman gördüğünüz gibi burada gördüğünüz gibi bize diyor ki bu package yani bilgi paketinin altında bir klasör olduğunu söylüyor. Bunu şu şekilde bir tane metot oluşturalım. Public bir metodumuz olsun. Metodumuzun ismi de yine deneme olsun. Denemenin altına geliyorum. Sysout ile merhaba ben bilgi sınıfı desin. Bu şekilde bir yazımızı oluşturabiliyor. Yani bunu bu şekilde yazabiliyoruz. Şimdi bunu şöyle gösterebiliriz aslında. Sizin dosya yolunuz farklı olduğu için ben burada tutuyorum bunları. Burada bizim dosya yolumuzun içerisinde mesela source'un içine girdiğimiz zaman gördüğünüz gibi iki tane klasör var. Birisi bilgi klasörü, birisi de veri tabanı diye iki tane klasörüm var. Yani buradakilerle aynı. Bilgi klasörü içine girersem gördüğünüz gibi bilgiler nokta java diye bir dosyamızın olduğunu söylüyor. Geri dersek de burada bin klasörün içinde de yine aynı şekilde class'larımızı görebilirsiniz. Bilgi class'ımız var. Bunun içinde de bu şekilde görebilirsiniz. Ben ana sınıfa gidip yani ana sayfaya gidip şöyle bir şey yapsaydım.
Bilgiler diye sınıfı dahil etmek isteseydim gördüğünüz gibi benim editörüm direkt import işlemi yaptı. Bunu bir sonraki derste anlatacağım. Şimdi buraya kafamız karışmasın. Bilgiler sınıfını kullanmak istediğim anda bilgiler sınıfının içinde bulunduğu paketi bu class'a dahil etmem gerekiyor. Yoksa bunu kullanamam. Buraya gelip D diyorum, eşittir new bilgiler dersem ve D nokta deneme metodunu çalıştırmasını istersem programımızı çalıştırdığım zaman gördüğünüz gibi merhaba ben bilgi sınıfı dedi. Tabi bu sadece bizim oluşturduğumuz sınıflar için geçerli değil. Burada Java'nın yüzlerce klasörü mevcut. Yani şöyle gösterebiliriz. Burada Java'nın kendi kütüphanesi var. Projemize dahil Java S on sekiz sürümünü kullanıyoruz şu an. Burada gördüğünüz gibi Java'nın kendi paketleri mevcut. Burada yüzlerce paket var. Mesela, mesela Java Base'in içine girip burada daha farklı paketleri görebilirsiniz. Burada Java Util'in içine girip burada gördüğünüz gibi daha içerisinde yüzlerce class var. Bunları Java bu şekilde ayırıyor ve ben mesela örnek veriyorum, şöyle bir şey yapmış olsaydım, bizim scanner sınıfını dahil etmek isteseydim, gördüğünüz gibi şu an nereye gitti? Java util nokta scanner isimli klasörü bizim projemize dahil etti. Yani nerede? Şöyle bakacak olursak Java util'in içerisinde scanner'ı şuradan bulabilirsek şu, yani şu class'ı şu an gösterdiğim şu class'ı bizim projemize dahil etmiş olduk. Yani şöyle açarsak bizim projemize dahil etmiş olduk. Burada gördüğünüz gibi içerisinde yüzlerce şey küçük metotlar mevcut. Bizim scanner class'ımızı dahil etmek için bunu çağırmamız gerekiyor. Dosya yolda şurada göre, gösterecek olursak gördüğünüz gibi Java util'in içerisinde, yani şurada scanner isimli klasörü daha, yani class'ı dahil ediyor. Bu şekilde kullanabiliyoruz. Yani buraya gelip S deyip eşittir new scanner dediğimiz zaman system nokta in dersek sorun kalmayacak. Bu şekilde yani bunu kullanabiliyoruz. Bunu kullanabilmemiz için de burada gördüğünüz gibi Java'nın kendi klasörünü dahil ediyor. Mesela başka bir şey çağırmak isteseydim, şunu silelim. Mesela daha görmedik bunları ama burada Java'nın list sınıfı var. Yani daha doğrusu arayüz kendisi. Liste diye bir şey oluşturdum. Şuraya gelip new array list dediğim zaman bunu dahil etmemiz gerekiyor. Şurada argüman olarak string olarak belirtelim. Bunu bu şekilde dahil ettiğim zaman gördüğünüz gibi bizim array list paketimiz ve list paketimizi dahil etti. Bunlar nerede? Burada yine Java util'in altında. Burada neredeydi? Evet, şuradaki bizim list e, sınıfımız var. Şurada demin gördük. Evet, şu array list, yani şunu dahil ettik. Bir de list sınıfını dahil ettik. Yani daha doğrusu paketini. Şuradaki list class'ını da dahil etmiş olduk. Bunları getiriyor.
Import işlemini bir sonraki bölümde anlatacağımız için şimdilik bu konuyu es geçelim. Dediğim gibi biz bir paket oluşturduğumuz zaman biz bir klasör oluşturuyoruz ve bu klasörün içerisine bizim class'larımızı atıyoruz. Burada bu şekilde de kar-, karışma ihtimalini düşürmüş oluyoruz. Bunun sebebi yani bir proje yaparken burada dediğim gibi yüzlerce paket olabilir veya da yüzlerce class olabilir. Bunları karıştırabil-, e, karıştırmamak için, gruplandırmak için klasörle yapıyoruz. Java'da bu paket olarak geçiyor. W üç School adresine de bakabilirsiniz. Burada da yine Java package'lar konusu var. Burada da nasıl oluştuğundan falan bahsediyor. Burada A P I'leri falan var. Şurada gördüğünüz gibi import etmemiz gerekiyor. Import kısmını bir sonraki bölümde anlatacağım. Şimdilik es geçiyor. Burada bizim kullandığımız klasörlerden falan bahsediyor. Import işleminden bahsediyor. Bu şekilde bunları buradaki dosya yapısından falan bahsediyor. Bu şekilde bizim package'larımız, yani paketlerimiz, dosya yapılarını bu şekilde kullanabiliyoruz. Java'da package'lar, yani dosya kavramı bu şekilde kullanılıyor. Oluşturduğunuz class'ları gruplandırmak için yapacağınız güzel bir işlem. Bu dersimizin konusu da bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.